Bayağı şey. Başımıza bir şey gelmeyecekse şu beş maddeye sahip ilişkiler biraz şey.
Şey. Şey.
<laughs> Şey. Bir. Kaybetme korkusu, incitme korkusunun önüne geçen ilişki. Şey.
Biraz şey evet ya. Bence kaybetme korkusu önemli yani olmalı.
Yumurta dayanınca aklı başına gelmemeli insanın.
Kesinlikle öyle. İki. İzin usulü devam eden ilişkiler biraz şey.
Şey işte. <laughs> Gidebilir miyim? Giyebilir miyim? Çıkabilir miyim? İzin veriyor musun? Falan.
Bence haber vermek kafi.
Kesinlikle.
Kafi mi?
Coffee. <laughs>
Neyim ben sılamıyorum.
Madde üç. Cebi delik ilişki biraz şey.
Şey.
Hem kadında hem erkekte böyle bir hesap öderken düşünme, alayım mı almayayım mı falan.
Ya da böyle hesabı karşı tarafa böyle sinsice kitlemeye çalışma falan.
<laughs> Çok şey.
Çok şey.
<laughs> Bayağı şey.
Bence bunun hiç konu, konusunun geçmemesi gerekiyor.
Cinsiyetçi olmamak gerek tabii ki ama erkeklerde bu biraz daha itici duruyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Ben de aynı fikirdeyim. Ee, böyle kılık kıyafet falan karışan ilişkiler biraz şey.
Şey. Sadece kıyafete değil, kıyafete, makyaja, çıkış saatine, görüştüğü insanlara, davranışlara, tavırlara, sevdiği insanı bambaşka bir boyuta çekmeye çalışıyor bu insan.
Biraz şey. Evet. Yani evet biraz şey ya bu harbiden.
Şey.
Şey bu.
<laughs> Bayağı şey.
Diyorum ya mesela ne bileyim ben mesela bir yere gideceğim işte izin almak falan ya da karışmak falan.
Çok sevdim.
Şey biraz.
Şey.
Şey.
Şeyin bir açıklaması yok.
Aynen şey.
Şey. <gasps>
<laughs> Aa. İstersen
Madde beş. Son. Tartışmayı beceremeyen ilişki çokça şey. Herkes tartışır. Tabii ki herkes kavga eder falan. Sesini ayarlayamaz, ağzından çıkanı kulağı duymaz, pişman olacak şeyler söyler. O tartışma ve kavga esnasında ilişki o kadar zedeleniyor ki sonra özür dilense de tatlıya bağlansa da düzelmiyor ve çokça şey. Tartışmayı bilmek gerekiyor ilişkide.
Çokça şey.
Uzun ilişkinin sırlarından biri de bu bence.
Evet evet kesinlikle öyle. Tartışmadan sonra da mesela oraları da bilmek gerekiyor. Yani yapıcı olmak gerekiyor genel olarak.
Evet.
Şey.
Şey, <laughs> bizim şeylerimiz başlıca bu kadar.
Ben
Beş maddeye sahip ilişkiler bizce biraz şey.
şey. <laughs>
<laughs> Çok sevdim bu şeyi. Sizin şeylerinizi de merak ediyorum. Bizce böyleydi.